Herhangi bir arabanın şanzımanı sökülüp baskı balata bitip değişecekse eğer ön takımı kontrol edilmeli ve ön takımla ne var yok hepsi yapılmalı arkadaşlar. Şimdi size örnek bir araç göstereceğiz. Renault Kangoo 3 1.5 TC aracımızın viraj orta lastikleri bozuk arkadaşlar. Viraj orta lastiklerini değiştireceğiz. Beşik burçları sağlam, salıncaklarını değiştireceğiz. Komple söktük. Şanzıman alt kulağımız kırık. Bunu değiştireceğiz arkadaşlar. Ve tabii ki aracın baskı balatası tamamen bitmiş. Kurtarıcıyla geldi. Perçinleri görüyorsunuz ülkemin güzel insanları. Cillop gibi bir Valeo debriyaj seti. Tabii ki baskı balata yanarken volanın yüzeyi de komple yanmıştı. Onu da torna ettik arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Yeni debriyaj alt merkezi ve yüzeyini taşladık. Volanımızı sıkacağız. Oraları bir kuru bezle silip baskı balatamızı monte edeceğiz arkadaşlar. Tabii ki bu beyanda şöyle bir bakıyoruz. Turbonun hemen şurada bu kelepçe galiba gevşek. Buradan yağ vermiş arkadaşlar. O kelepçeyi sıkıp oraları bir sileceğiz ve şanzımanımızı yerine atacağız. Ülkemizin güzel insanları. Evet. Ustamız çalışırken biz yavaş yavaş gidelim. Ustanıza tek seferde işçilik vermek daha mantıklı değil mi? Girmişken her şeyi bir seferde yapılması daha mantıklı değil mi arkadaşlar? Bence bu şekilde mantıklı. Her zaman tamirhaneye gidilip de sanayilerde araba tamir ettirilmez arkadaşlar. Girmişken tam girmeli ve çıkmalı.